İyi günler arkadaşlar. Bugün yeni çiçeklerimi, yeni kargoyla gelen çiçeklerimi göstermek istiyorum sizlere. Benim bir yaprak güzelim. Bol yavrulu. Bu ise ikinci yaprak güzelim. Bu da bol yavrulu. Bu yeni yine çiçeği. Cam güzeli de değiller. Bayağı da büyük yani. Bayağı. Böyle. Bir tane de ceylan göz sardunya. Bu da bayağı büyük. Bu da benim bir ceylan göz. İki tane de böyle kaktüslerim. Kaktüslerin ama ismini bilmiyorum. Bu da bol yavrulu. Sabah açmıştı öğlen. Akşam olunca geri kapandı. Bu da bir kaktüs. Bu da açmıştı. Akşam olunca kapandı. Şimdi bunların kablarını değişeceğim. Alttan kökleri bile çıkmış. Böyle. Saksılarını değişip yeniden çekeceğim.